Facebook hesabı nasıl dondurulur? Öncelikle profil sayfamıza giriyoruz. Resmimize tıkladığımız zaman profil sayfasına geldik. Buradan profili düzenlenin yanında 3 tane nokta var. Buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra böyle bir ekran karşımıza geliyor. Burada en altta ara var. Aranın bir üstündeki gizlilik kısa yollarını gör bölümüne tıklıyoruz. Tıkladık. Buradan aşağıya iniyoruz. Gizlilik bölümü, hesap güvenliği bölümü, reklam tercihleri, Facebook bilgilerim bölümünde şu aşağıdaki kısımda hesabını ve bilgilerini sil bölümü var. Ona tıkladık. İlk bölümde hesabı dondur. Burada hesap geçici olarak dondurulur fakat Facebook Messenger hala aktif olur. Kullanabilirsiniz. Hesabı dondurma işlemine devam et diyor. Burada herhangi bir neden seçiyoruz. Ne diyelim? Yararlı bulmuyorum dedim. Devam. Yine devam. En alta indik. Hesabımı dondur bölümü var. Oraya tıkladık. Ve bu şekilde bizi ekrandan atarak hesabımızı dondurdu.